Hem duygusal hem kurumsala hoş geldiniz. Ben her zamankinden Tolga. Bu sefer en az benim kadar beyaz yakalı olan Özlem'le beraber sadece insanı konuşmayacağız, insanla beraber iş hayatını, aslında bu vesileyle hayatın ta kendisini konuşacağız. Asıl amacımız kendimiz gibi kalırken çalışabilmek, başarılı olurken aynı zamanda kendimizi yaşayabilmek olacak. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, selamlar. Günaydın diyorum mecburen çünkü beş derecede dona dona geldik bugün.
<chuckles>
Güneş var diye biraz kandım, bilmiyorum, sen rahat geldin mi?
Adam incecik giyinmiş, donuyorum diyor ya.
Değil mi? İncecik bir adam değilim ama incecik giyindim dediğin gibi. <laughs>
<chuckles> Ne kadar az kıyafet giyersem o kadar da zayıf gözükürüm demiş.
Aynen öyle, dayanamıyorum. Şimdi e, bugün gel seninle şeyi konuşalım. Hani şu meşhur mülakat konusu var ya, mülakatın gizli ilmi deyince de daha ilgi çekici olur dedik adına.
Böyle büyücülük gibi.
Aynen öyle. Aslında bir yerde büyücülük. Rahat bırakırsan büyüsünü yapabildiğim bir şey diyelim.
Hı hı.
Şimdi bunu tabii tiyolar vereceğiz. Çünkü benim en sevdiğim şeydi mülakatla ilgili tiyolar almak. Bu aynı altılı ganyan tiyosu gibi, borsa tiyosu gibi, işte kripto para tiyosu gibi bir şey.
Ama abi bize klişe tüyolar verme ne olursun. Çünkü hani bunun kitapları var. Şimdi girsek D N R'a, hani mülakatlarda başarının beş yüz sırrı diye böyle kalın kalın kitaplar buluruz.
Hı. Heh.
Ama hani senden böyle bir performans beklemiyorum. Çünkü ya aslında çünkü sen işveren tarafında çok fazla mülakat yapmışsındır eminim.
<laughs> Yok canım.
Onlarca kişiyi işe almışsındır. Belki yüz oldu mu bilmiyorum. Ee, ben de az buçuk onlarca kişiyle işe giriş mülakatı yaptım. İşe aldım. Kendim de onlarca kere e, iş başvurum sonrası mülakata girdim.
Hı.
Dolayısıyla hani birazcık senin o e, güzel anekdotlarınla tecrübelerini dinlemek isteriz.
Tabii ama şimdi onlarca kere kendimde girdim deyince hiçbirini alamadım gibi oluyor. <laughs> Kredibiliteyi düşürmeyelim yani.
A, yani bayağı bir alamadığım oldu ama hani birazcık buna da girel-, girelim.
Belki o da sağlıklı.
Yani ben mi mülakatı alamadım, onlar mı beni alamadı? Biraz ona da değinelim.
Heh, aynen öyle. Şimdi aslında mülakat dediğin şey radyonu doğru kanala ayarlamak gibi bir şeydir, tamam mı? Çünkü mülakat kelime anlamı itibariyle Arapçadan gelen bir kelime, karşılıklı görüşmek demek.
Hı hı.
Normalde aslında bu yüz yüze görüşme olarak başlamış. Sonra online mülakat diye bir şey çıkınca işte şey atıyorum yanan dondurma falan gibi bir şey olmuş. Yani kendi içinde bir oksimoron olmuş o.
<chuckles>
Halbuki mülakat dediğin şey aslında yüz yüze görüşmek, bir iletişim kurmak demek. Bak interview zaten İngilizcesi. Inter lafı nedir? Arasında.
Hı hı.
Tamam, view'da görmek, yani kişilerin birbirini görmesi.
Hı hı.
Karşılıklı diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
Şimdi karşılıklı görülen bir durumda mülakata giden bir aday ne yapıyor? Ben kendimi satmalıyım. Bak orada zaten problem başlıyor ilk olarak.
Hı.
Mülakat senin kendini sattığın yer değildir. Senin kendini masaya koyduğun, karşı tarafında kendini masaya koyduğu, karşılıklı olarak bakılan aslında bir şey gibi.
Çok güzel söyledin.
Nasıl söyleyeyim, ee, böyle birileriyle tanıştırılmak gibi, ilk flört gibi.
Blind date.
Blind date, evet, aynen blind date.
<laughs>
Ve oradaki hikaye şu. Sen aslında blind date hakkında önceden gizli araştırma yapıp aslında ben senin aradığın adamım, senin aradığın kadınım taklidi yapmaya çalışıyorsun.
Doğru söylüyorsun, aynen.
İşte burada sıkıntı şu arkadaşlar, aslında karşınızda oturan işveren de tam ne aradığını bilmiyor. Bak buna <laughs> en büyük holdingleri, en küçük işletmeleri, patron şirketlerini falan katıyorum. Sebep şu, çünkü kimse işini, insanla yaptığı bir işi yüzde yüz yapıya oturtmuş değil.
Hı hı.
Özlem şöyle düşün. Şimdi yüz elli yıllık bir uluslararası firmada bir şeflik pozisyonu, bir uzmanlık, bir müdürlük, bir genel müdürlük pozisyonu aranıyor. E tamam, gelir geçer şeyleri biliyorsun ama birincisi şu, bu soruyu soran adam şirketi yüz elli yıldır tanıyor mu?
Doğru.
İkincisi, bu kişinin bağlı çalışacağı yönetici gerçekten ne istediğini kendi çok iyi biliyor mu?
Hı hı.
Üçüncüsü, kendi çok iyi bir yönetici mi ki altına iyi bir adam arıyor?
Güzel. Zaten e, genelde <clears throat> yöneticilikle ilgili yaptığımız şöyle bir hata var. Mesela ben kendim nasıl bir yöneticiysem hani bunun süper olduğunu düşünüp kendim gibi adamı işe almaya çalışabilirim.
Ya da kendin gibi kalabileceğin adamı.
Yani e, kendim gibi kalabileceğim olabilir dediğin gibi. E, ya da hani ben mükemmelim bir K P I'yim ya, orada bir kriterim.
Hı.
Dolayısıyla o adamdan da benimle aynısını bekliyorum. Ama aslında en güzel e, yöneticilik tecrübeleri neydi olur? Sen bir takım kuruyorsun. Yani, yani takıma on bir tane kaleci alırsan hani takım olmaz.
Evet.
<laughs> Yani sonuçta yani hani gol yemezsin, gol atamazsın yani.
Ama gol yemezsin garanti.
Dolayısıyla hani e, aldığın adamları hangi pozisyonda doğru oynatmak istiyorsun? Biraz ona göre de takım kurmak önemli. İşveren tarafından da aslında eğer işveren ne aradığını çok iyi biliyorsa gerçekten o mülakat tadından yenmiyor zaten.
İşveren de ne aradığını daha önceki kişilerden biliyor genelde.
Hı hı.
Öyle bir komedi var. Mesela çok uluslu firmalarda işte bizim Romanya tecrübemizde bu pozisyonda şöyle biri iyi de orası Romanya.
<laughs>
Türkiye'ye getirilip büyük sıkıntılar yaşamış bir sürü yabancı C E O var. Adam diyor ki her şeyi anladım da Türkleri anlamadım diyor. <laughs> Tamam mı?
Anlayaman abicim, sen uğraşma.
Ya anlayamaz, gayet normal. Biz de oraya gitsek belki onları anlamayacağız. Burada ama şuna geliyor. Bir kişinin, bu ilk tüyomuz olsun, bence mülakatta başarılı olmasının ilk maddesi şu. Ben oraya kendimi satmaya gitmiyorum, ben kendimi anlatmaya gidiyorum ve karşımda da aslına bakarsan birileri de bana kendini anlatmak zorunda.
Bravo.
Aslında ben de onlar da ne diyeceğimizi tam olarak bilmiyoruz dediğin noktada sen karşındaki kişiyle seviyeleri eşitlemiş oluyorsun. Bunu bir kiracı ev sahibi ilişkisi gibi düşün.
Hı hı.
Şimdi bir taraf ne yapıyor? Evini sana veriyor. Sen de para veriyorsun. Sen adam, adam sana evini vakfetmiyor ki. Mesela hep o mizansen vardır.
Doğru. <laughs>
<laughs> Ev sahibi aradı falan. Ya sen kiranı ödediğin sürece Adamın evini de duvarlarını buldozerle yıkmadığın sürece senin aslında adamla ilişkin eşit platformda.
Bak bu e, kesinlikle çok güzel bir noktaya girdin. Şimdi iş hayatında da öyle yöneticiyi e, gözde büyütme var mesela işte. Eyvah patron ya da eyvah müdür.
Hı.
Hani gerçekten sanki ben orada böyle sevabına, hayrına bana kapılar açılmış, ben oraya bir emek vermiyorum. Hani şey demişler böyle, Özlem de evsizdi, işsiz güçsüzdü, onu alalım bir kol, kol, kol kanat gerelim <laughs> demişler gibi bir mahcubiyet, bir işte bir böyle alttan alma, onu bir gözünde aşırı büyütme gibi bir kafalara giriyoruz.
Hı.
Hayır, ben emek veriyorum. Emeğimin karşılığında bir maaş kazanıyorum. Evet, bir yöneticiye de raporluyorum, ona hizmet ediyorum. O da aynı şekilde bana kendi hizmetini sunmak zorunda aslında.
Aynen öyle. Yani bir alışveriş var aslında.
Alışveriş var, aynen.
Ve bu mülakatta başlıyor.
Kesinlikle. Başlamalı ya da.
Başlamalı. Şimdi öbür türlü e, kız istemeye gitmek gibi bir durum oluyor. <laughs> Karşındaki de tuzlu kahve getiriyor zaten sana. Çünkü diyor ki bu işi almak öyle kolay değil. Biz bir sürü kişiyle görüşüyoruz diyor. Ama işe alanlara dikkat et. Çok teknik işlerden bahsetmiyorum. Genelde insanlar işi kişiliğiyle alır. Çünkü zaten daha C V aşamasında senin teknik yeterliliğin sorgulanıyor. Hangi okulu bitirmiş, ne kadar yıl tecrübesi var vesaire.
Evet.
Burayı geçip karşıya oturduysan adamın kağıtta göremediği kısımla uğraşman lazım. Bak bir kere biz işe alırken beni işe almışlardı. O hatıramı anlatayım.
Nasıl yani?
<laughs> Bayağı.
<laughs> Inception olmuş, ne olmuş?
Ya Inception, rüya içinde rüya gördüm.
<laughs>
Şimdi oturduk. Ee, o zaman galiba hangi sektör? Ben de amma sektörü değiştirmiş ben. Perakende sektöründeyim. Ondan sonra işte o dönem genel müdürlük yapıyorum bir firmada. Ondan sonra işte insan kaynakları müdürü ve bizim alacağımız arkadaşın bağlı çalışacağım müdür var. Ondan dediler ki sizi çok acayip bir adamla tanıştıracağız. Son görüşmelere ben giriyordum zaten. Hep beraber oturduk işte. Çocuk geldi. Onda genç de böyle yirmi beş yirmi altı yaşında hayata nasıl baktığını anlatmaya başladı. Biz daha soru soramadık. Hani dedi bence hayat şöyle bir şeydir, böyle bir şeydir. Ben sizinle yapacağım bu ortaklıkta, bak cümleye bak, bu ortaklıkta eminim ki işte kendi hayatıma faydası olacak çok şey bulacağım.
Oo.
Bu arada siz de mutlaka şirketin vizyonu çerçevesinde benim hizmetlerimden faydalanacaksınızdır. Burada şu var mı falan diyor. Ben böyle evet var. Ondan sonra bu yok var o da var falan. E peki kariyer imkanım hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok şey düşünüyoruz falan. Lan tanımıyorum adamı daha, tamam mı?
<laughs> Gaza geldiniz.
Gaza geldik. İnsan kaynakları da bir hoş olmuş zaten. O üçüncü kere giriyor görüşmeye. Çocuğu sırf bu ne lan diye aldık.
Abi evet ama ben de alırım ya şu an gerçekten, yani merak uyandırıyor. Ee,
Çocuk sonra gitti şey oldu. E, <laughs> de facto da üst düzey yönetici oldu, tamam mı? Daha otuzlu yaşlarında. Orada da büyük ihtimal aynı numarayı yaptı, tamam mı?
o. <laughs> Numara mıydı acaba, adam doğası mıydı o?
Ya adamın doğası aslında şu, adam doğasını ortaya koydu.
Hı hı.
Herkesin doğası bunu yapmaya müsaittir. Önemli olan şu, sen kendini biraz sevip kendi sevdiğin şeylere de saygı duyarsan Karşı tarafı da bunu anlattığında senin bedenin ve gözlerin de aynı şeyi anlatıyor.
Hı hı. Bak çok güzel bir şey söyledin. Bence birincisi, şimdi her mülakat bana göre bir miktar hazırlık gerektirir. Yani hani böyle go with the flow diye bir mülakata e, girmek girilebilir ama e, nispeten riskli olur.
Hı.
Çünkü hazırlık yapmak gerekiyor ama şöyle hazırlık yapmak gerekiyor. Yani açayım böyle Google'dan işte mülakatlardaki sorulara verilebilecek en popüler cevaplar diye bir hazırlık değil.
Hı.
Gerçekten bu söylediğin şey çok önemli. Ya ben neyi iyi yapıyorum? Ya masaya iyi yaptığım neleri koyacağım? Tabii ki her şeyi iyi yapamıyorum. Bazı şeyleri iyi yapabilirim ama daha çok emek sarf etmem gerekir. Dolayısıyla bunlar nelerdir? Yani ben masaya hangi, belimde hangi silahlarla oturuyorum aslında?
Yani kısıtlı sürede neyimi anlatayım?
Neyimi anlatayım, neyime yön vereyim? Böyle bir hazırlık gerekebilir. Dolayısıyla birincisi hani sen kimsin, ne istiyorsun? Bunu kafada hazırlamak. İkinci aşaması nedir peki? En önemli şey sence e, işveren ya da iş, e, işveren perspektifinden mesela söyleyebiliriz.
Hı. Şu var, bizi araştırmış mı?
Geldim masaya oturdum. Heh.
Heh, bizi araştırmış mı vardır?
O da şeyi anlatıyor zaten. Bir hani istek var mı? Aslında isteğini ölçüyorsun. Yani adam böyle mülakata ne için gelmiş? Gerçekten bir isteği var. Benimle birlikte bir ortaklık yapmak istiyor mu? Yoksa işte ne iş olsa yaparım abi modunda mı gelmiş? Çok enteresan bir şey var benim gözlemlediğim. Ee, orada bir ironi var. Mesela sen mülakatta oturduğun zaman iş, e, işe almak isteyen kişi olarak karşındakinin söylediği her şeye evet evet harika süper yaparım dediğin zaman bu senin işe alamamanla sonuçlanıyor. <laughs> Yani şey gibi mesela fazla mesaiye bakış açınız ne?
Hı.
Öf çılgınlar gibi severim falan.
Ben evde bile yapıyorum falan.
Aynen ya, keşke her gün mesai yapsak falan.
Hı.
Ya da işte esnek çalışma saatleri hakkındaki o esnet abi esnet ya falan hani <laughs> böyle dediğin zaman hani sanki işe alacak mısın gibi, tam tersi o ilk beş dakikada kaybedersin yani otomatik olarak e, işe alamamanla sonuçlanıyor.
Ya çünkü karşındaki de senden teoride bir şey istediğinin farkında aslında. Çünkü aslına bakarsan ben şuna çok inanıyorum. Karşındaki kişi sana vereceği işi yaparken hayal ediyor seni.
Doğru.
Mesela örnek satış gibi, pazarlama gibi insanlarla çok iç içe olduğun veyahut da işte finans gibi aslında daha teknik olan departmanlar, idari işler gibi daha teknik olan, üretim müdürlüğü gibi vesaire. Çalıştığın departmana göre, daha çok rütbeden bağımsız departmana göre seni işini yaparken hayal ettiğinde kendini müşteri yerine koyar.
Hı hı.
Hizmeti alan. Şimdi her şeye eyvallah diyen bir kişi senin için satışta iyi bir eleman olamaz.
Hı hı hı.
Çünkü kendisi duracağı yeri bilmiyordur.
Hı hı.
Mesela senin şirketinden bahsederken şirketi tanımaya çalıştığında hangi detaylara girdiği kişinin detaycılığını gösterir. Sen detaycı olmayan bir finans departmanında çalışan istemezsin.
Hı hı hı.
Mesela o kişinin sizin neydi firmanın adı ya falan dediği durumda <laughs> <laughs> Adamın tabii adam bilanço okuması bir önemini kaybet, kaybeder.
Ne, hangi mülakattayım falan çok giriyorum mu?
Sonuçta bunu bir tiyoya çevirirsek şu vardır. Görüştüğünüz pozisyona kişiliğimizi anlattıktan sonra arkasından şirketle ilgili vermek isteyeceğimiz detay bence o departmanın bekleyeceği detaycılıkla örtüşmelidir. Çünkü karşı taraf seni işinin başında hayal ediyor seninle görüşürken.
Güzel söyledin.
Ve bunun dışında da bunu anlatırken dediğin gibi işte bu işe istekli gözükmek vesaire bir yere kadar önemli. Çünkü dediğim gibi sen aslında kendi emeğini kiralıyorsun ve o durumda kendi emeğine kıymet, kıymet veren kişi ileride şirketin de hakkını gözetecektir diye düşünülür. Sen kendini koruyamayan birinin senin şirketini koruyabileceğine inanır mısın? Ya da hangi departman olursa olsun bir kişi işe aldığında diğer departmana dayak yemeyeceğine inanır mısın?
<laughs>
O dayağı yiyecektir.
Abi bak şeyin tam tersi sahnelerim var benim. Bu, belki buna sen bu e, anlam verebilirsin. Ben uzun süre anlam veremedim.
Hmm.
Şimdi benim şöyle bir mülakat tecrübem var. Hatta birkaç kere oldu bu. Bir tanesini anlatayım. Çok büyük bir holdingle görüşüyorum. Ee, ben işte İngilizce iktisat mezunuyum. Hani e, ne bekleniyor? İşte muhasebe, finans, ekonomi falan süper biliyorum zaten diye bekleniyor. Ee, görüştüğüm pozisyon da iç denetim. Yani hani her şeyden bileceksin falan.
Of.
Ee, bir sonraki mülakat da şu anki eşim olan o zaman üniversitedeki en yakın arkadaşımın. Tamam mı?
Hmm.
Ee, Ferhat da arkamda bekliyor. Şimdi girdik mülakata. İlk, ilk benim sıram. Adam dedi ki Özlem Hanım hoş geldiniz. Ee, geçiyorum baştaki konulara. Dedi ki bu pozisyon inanılmaz derecede muhasebe bilgisi gerektiriyor dedi. Ben dedim ki ben bilmiyorum.
Hmm.
Nasıl yani dedi, işte ekonomi mezunusunuz falan. Valla dedim yani gördük de çok anlamıyorum dedim.
<laughs> Ben hep kırdım o dersten.
Yemin ediyorum anlamıyorum dedim. Adam dedi ki bakın dedi bir soru sorayım dedi, bilecek misiniz? Amortisman dedi. Anlattım işte ne olduğunu. Bakın ne güzel biliyorsunuz dedi. Dedim ki bir tek bunu biliyorum falan. Böyle bir mülakat oldu.
Çok iyi.
Çıktık. Arkadan Ferhat girdi. Diyorlar işte yoğun muhasebe bilgisi gerekiyor. Tabii tabii süper biliyorum diyor. Babam zaten mali müşavir. Hedefim mali müşavir olmak falan yardırıyor. Abi ikinci görüşmeye beni çağırdılar. Ferhat'ı çağırmadılar. Buna ne diyorsun?
<laughs> Hayda, iyi soruymuş. Orada ne diyorum biliyor musun? Sen büyük ihtimal bu lafları seni yöneticin olarak çalışacak kişiden duydun değil mi?
Evet aynen öyle.
Bu neden? Çünkü o adam da senle o an çalıştığını hayal ediyor. Bu, bu aslında toplu bir hayal seansı, tamam mı? <laughs> Şimdi sana bakıyor, diyor ki ya diyor muhasebe öğrenir bu ya diyor. Bu diyor sevimli bir kıza benziyor. Akıllı, <laughs> özgüvenli, sosyal. Ben diyor bununla çalışabilirim. Çünkü şunu asla unutmamak lazım. Sen yöneticinin puzzle'ındaki eksiği tamamlarken şirket de senin puzzle'ındaki eksiği tamamlayan birer parça.
Hı hı.
Şimdi adam bakıyor, belki kendini yeterince sosyal bulmuyor olabilir. Ya da yeterince sosyal olmayan kişileri yönetemediğini fark etmiş olabilir geçmişte.
Hı
Onlardan sonuç alamamış olabilir. Şirketin iç akışı gereği aslında oraya daha sosyal biri gerekiyor olabilir. Çünkü altı kişi şey bilgisayara bağlı gibi çalışıyordur.
Evet abi, içten bir de bunlar çok sıkılmış yani departman bir renk gelsin.
Ha. İşte bu noktada o kitabı yakman gerekiyor.
Hı hı.
Aslında tek bir kitap var okunması gereken. Ben kimim bir bakayım olsun o kitabın adı da, tamam mı?
Hı hı.
Sen biraz olsun işte kendini bilip senin dediğin gibi öne çıkaracağın yerlerini de işe göre seçip oraya geldiysen, az biraz da firmayı öğrendiysen, karşındaki sende o kişilik özelliğini gördüyse otomatik olarak seni içeri çekmeye çalışıyor senin yaptığın gibi. Çünkü insan kaynakları da eğer gerçekten aklı başında ve işini bilen insanlarsa şunu diyor: Ertuğrul Bey, adayı beğendik mi? Bak ilk soru. Çünkü diyor ki oğlum beni arada bırakmayın. <laughs> Tamam mı?
<chuckles>
Ben C V'ye baktım, bunları getirdim. Gelirse de motive edeceğim, telefonun arabasını bir şeyini vereceğim veyahut da masasını göstereceğim.
Evet.
O ara sende diyor. Niye? Çünkü benim başımı şişirme diyor.
Aynen ya.
İnsan kaynakları departmanlarının performanslarının sadece bütçesel tarafı yoktur. Diğer tarafta da e, turnover vardır. Yani gelen giden insan sayısı. Şimdi çok fazla insan sirkülasyonu olduğu zaman sorarlar adama bu insanları nereden buldunuz diye.
Evet. Doğru.
Çünkü bir kişi gittiği zaman dersin ki mutsuz muydu? İki kişi gittiği zaman dersin ki o da mı mutsuzdu? Beş kişi gittiği zaman ne yapıyorsunuz bunlara?
Zaten
On kişi gittiği zaman da bunları nereden buluyorsunuz?
<chuckles> Zaten en rahat mülakat hangisi biliyor musun? Çıkış mülakatı.
Hı?
Sen işten istifa etmişsin, insan kaynakları arar senin çıkış mülakatı için. Hani girerken ki o kasıldığın mülakat bir anda inanılmaz bir rahatlığa döner.
Hah, var ya o kadar güzel ki bak arkadaşlar on numara tüyo verdi Özlem. Çıkış mülakatı gibi giriş mülakatı yapın. O zaman işe alırsınız.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü insanlar e, kendini yönettirmek ister. Bak insan niye kampta bile bir çadırda kalır? Seni bir çadır bezi soğuktan filan korur ama bir hayvandan korumaz. Fakat açıkta yatsan hayvanlardan daha çok korkarsın.
Hı hı.
Dolayısıyla o korunaklı olma hissini verirse bir kişi mülakatta bir aday olarak, sen o kişiyle çalışırken o kişinin sen olmadan da yürüyebileceğini bilir ve bir konfor satın alırsın o kişiye altında.
Hmm, güzel söyledin. Evet.
Yani aslında herkes güçlü insan arar. Gücünü kendisine karşı kullanmamak şartıyla.
Hmm.
Çünkü evet aslan besleyelim de beni ısırmasın.
<chuckles>
<laughs> Ondan sonra e, burada insan kaynakları dengeleyendir fakat asıl senin yöneticindir, seni işe alan. Ve şirketlerin kültürleri vardır. Bak biraz da buna girelim.
Hmm.
Şirketlerin kültürleri ne kadar vizyonlar, misyonlar, onlar bunlar yazılı da olsa beyana esas değildir. İnsanların toplamından ortaya çıkmış bir kültürdür. Yani mahalle kültürü gibidir.
Doğru doğru evet yani.
Ve sen orada aslında daha kapıdan girerken güvenlik görevlisini gördüğün andan itibaren oranın kültürünü koklamaya başlarsın. O yüzden daha önceden orada çalışmış biriyle konuşuyor olmak, orayla ilgili bilgi edinmek, orayla ilgili internetten bakmaktan daha kıymetlidir senin için.
Hı hı.
Çünkü o kültür ortalamada bir insan gibi düşün şirketi. Tüzel kişi, tek kişi.
Hı hı.
O kişi nasıl bir kişiyse bil ki o kişiyle çalışacaksın.
Evet.
Ve bunu birazcık koklayabilirsen önden, böyle bir kişiyle arkadaş olmak istiyor musun onu bilebilirsin.
Güzel söyledin.
Peki nasıl giyinelim?
Nasıl giyinelim? Abi, <laughs> abi online mülakatsa alt don şort, hani <laughs> üstte gömlek.
Hadi bakalım. <laughs> Ama tamam.
Ee, aslında ben kıyafetle ilgili çok farklı düşünüyorum kurumsal hayatta. Çünkü e, kıyafet aslında senin bir imzan. Yani e, belli bir kural vardır elbette. E, mesela iş yerinde de vardır bu dress code. Hani mutlaka vardır ama o kodu herkes aynı şekilde uygulamaz. Ben mesela e, iş hayatımda sürekli olarak o kodun sınırlarında gezerim.
Hmm.
Yani bir tane mesela kurumsal iş kodu, e, kıyafet kodu yayınlanır. Ben işe öyle bir gidiyorum ki, çünkü o benim kendi imzamdır. Kendimi nasıl iyi hissediyorsam o şekilde orada olmak istiyorum. Yani baksan disipline veremezsin. Hani bu koda uymadı diye disipline versen veremezsin ama uyduğumda söylenemez. Yani öyle bir çizgim var mesela benim.
Hmm.
Ben mülakatlara da hep bu çizgimle gittim. Yani örnek veriyorum, ben döpiyes giydiğimde I Q'm beşe düşüyor abi. Yani <laughs> fonksiyon...
Döpiyes mi düşünüyor senin yerine?
Abi döpiyes benim yerime düşünse daha iyi düşünür. Yani öyle söyleyeyim sana. Yani topuklu ayakkabı giyince mesela sanırım benim topuğumun altında bir mekanizma var abi. Beyin shutdown oluyor. Yani bana yemin ediyorum sana, ben ne zaman ki içinde rahat ettiğim bir kıyafet giyiyorum, o zaman gerçek ben oluyorum ve ona göre performans gösteriyorum.
Gidiyor diyorsun.
Mülakatımda da, görüşmemde de, işte müşteri ilişkilerimde de, iş hayatımda da.
Hmm.
Dolayısıyla benim tavsiyem, herkesin kendine ait bir tarzı vardır, bir çizgisi vardır. E, elbette bir de çalıştığınız kurumu birazcık araştırırsanız onların da bir iş yeri, e, kıyafet kodu vardır. Bu ikisinin arasında bir yerlerde kendinize has bir tarzda katılmanızın en uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, zaten durmuyor üstünde. Yani şimdi sen beni takım elbiseyle bir görsen yani mümkün değil, tanıyamazsın.
Hadi ya. <laughs> Bir gün bakayım nasıl oluyormuş öyle sen.
Evet.
Peki o zaman en azından şunu diyebiliriz. Ben de onu ekleyeyim. Şık olmak tabii ki önemli.
Hı hı.
Fakat abartıya kaçmak veya hiç ait olmadığın bir kıyafeti giymek otomatik olarak senin yürüyüşünü, tavırlarını yapay hale getiriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Senin rahatsız olduğun belli oluyor.
Biyonik. Aynen.
Böyle ayağını sıkan bir ayakkabıyla yürüyen bir insan nasıl dikkatini çeker yolda?
Ya da mini eteğini sürekli çakıştıran kadın.
Aynen öyle. Yani şimdi sen o kişi mülakata geldiği zaman şu mesajı alıyorsun. Bu kişi kendiyle ilgili özgüveni konusunda bir sıkıntısı olmasaydı bu kadar özenmezdi ve kendini rahatsız eden bir şey giymezdi.
Evet.
Bak, rahatsızlık oradaki çok önemli kelime.
Aslında bak, kendini rahatsız eden bir şeyin içerisine girmek yani.
Evet.
Kesinlikle.
Aslında özeti o değil mi? Yani bütün bu konuyu toparlarsak kendini rahatsız olduğun bir moda sokarsan, rahatsız olduğun bir kıyafeti giyersen, öyle olması gerektiğini zannettiğin için olmadığın biri gibi olursan o rahatsızlıktır sana mülakatı kaybettiren.
Hı hı.
Ama mülakatı gerçekte kaybetmek demek işe alamamak demek değildir.
Kesinlikle.
Karşılıklı yalan söylemektir.
Evet.
İki tarafın açık olduğu bir durumda o iş oluyorsa yeni işine hoş geldin. Fakat iyi geçen bir mülakat aynı zamanda kendini masaya koyduğun, Karşı tarafın da şirket olarak kendini iyi anlattığı fakat uyulmadığının tespit edildiği bir görüşme de olabilir ve inan sen o samimiyetle girdiysen sana uygun bir iş çıktığında ilk sen akla gelirsin tekrar.
Hı. Kesinlikle. Abi benim güzel bir bahçem var, tamam mı?
Hmm.
E, fakat tek bir problemi var. E, gün ışığı almıyor. Ve ben bir gül ağacına hayranım ve çok seviyorum ama bahçemde yetiştiremiyorum. Aynı bunun gibi. Yani <laughs> sen ortaya kendi kişiliğini koydun e, ve dedin ki ben böyle bir tohumum.
Evet.
Benim şirketimin bahçesi senin tohumunun yeşermesi için uygun bir ortam değilse ben o yüzden de seni işe almamış olabilirim. Dolayısıyla her e, işe alımla sonuçlanmayan mülakat bir başarısızlık değildir. Ee, dediğimiz gibi kendiniz olmayı, kendinizle ilgili keşfettiklerinizi masaya koymaya ve rahatsız hissettiğiniz herhangi bir şablonun içerisinde kıyafet dahil girmemeye çalışırsanız bence e, mülakatlar öcü olmaktan çıkar ve gerçek amacına ulaşır.
Aynen öyle. Kurumsal tarafından da bakarsak hani son not olarak işe alım yaparken o kişiyle bütün gün yaşayacağınızı, birlikte sohbet edeceğinizi ve bir sorumluluğu paylaşacağınızı düşünerek o kişiyle iletişim kurduğunuzda başta insan kaynaklarıyla oturup tanımlandığınız kişiden çok daha farklı bir kişiyi doğru diye bulabilirsiniz karşınızda bazen.
Güzel söyledin.
Hadi bakalım. Sen bu arada çok duygusal bitirdin. Güzel oldu.
<laughs> Ağlıyoruz.
Evet, bir dahaki bölümde mülakatta torpil falan. <laughs> Ona girmiyoruz. Arkadaşlar çok seviyoruz sizi. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ya yine muhteşem bir bölüm çektik. Ağzımıza sağlık. Bizden de zaten başkası beklenemezdi. Yalnız bizi yalnız bırakmayın. Soru ve sorunlarınıza ihtiyacımız var. Tüm sorularınızı bize podcast açıklamasında belirttiğimiz Instagram hesaplarımızdan ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar lütfen akıl sağlığınıza mukayyet olun.